Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.
Abone olmayı unutmayın.
Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.
Eyfel Kulesi Fransa'nın Paris şehrinde bulunur.
Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar.
Abone olmayı unutmayın.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı.